Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ayına doğanları için ve yükselen Başaklar için tarot açılımı yapıyorum. Evet, bugün e, yeni bir deste aldım. Yeni deste üzerinde bir açılım yapacağız. Lenormand destesi, Orakul destesi geçer. Evet, e, konumuz yirmi dokuz Mayıs dört Haziran haftası için. Bu açalım bakalım. E, yeni destemiz neler söyleyecek? E, Başak Burcu için nasıl gelecek? Bakalım, yorumları mutlaka yazın. Yeni deste beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Evet, Başak Burcu baş, başlıyorum. Evet, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, güzel bir deste, güzel bir resimli bir deste. Bana çok hoşuma gitti. Evet, pazartesi Başak Burcu. Bakar mısın, labirent kartı çıktı. Evet, bir hedefiniz var. Ee, ve bu hedefinize nasıl ulaşacağını bilmiyorsunuz ya da kayboldunuz. Hedefinize, yürüdüğünüz hedefe doğru, doğru kayboldunuz gibi, labirent gibi kendinizi içine e, hissediyorsunuz. Bir çıkamıyorsunuz bak. Bir hedefe, bir noktaya varamıyorsunuz. Bak, labirent kartı bunu söylüyor. Hedefiniz var. E, ama bu hedefe bir türlü ula-, ulaşamıyorsunuz. Dolaylı e, bulamıyorsunuz, yolunuzu bulamıyorsunuz. Belki bu hedefinize gitmeniz için, bu yolu bulmanız için e, bir dolaylı yollara gitmeniz lazım. Bak, her zaman düz yolda değil, dolaylı yollarda bir hedefinize ulaşmanız lazım. Ve e, tek başına belki yürümelisiniz. Birin, bak burada bir sürü kişiler var. Belki bazı kişilerden bir destek almalısınız. Ya da bu yolda bir engeller olabilir. Ve bu bakalım bir açıklayıcı kart alalım bakalım. Bu hedefinize, bu labirent ilgili ne söylüyor bize? Evet, Başak Burcu için pazartesi kendiniz biraz labirentli gibi hissedecek. Hangi yönde yürüyeceği, hangi belki yolu bulamayacak. Ya da bazı hedefi için dolaylı, düz yolda değil, dolaylı yollarda yürümeniz gerekir. Evet. Evet, bu dolaylı labirent bize yolculuk kartı çıktı. Bakar mısın, uzun yol bir kartı çıktı bize. Demek ki ne demek bilmiyorum, burada nasıl açıklama getiririm. Evet, bazı e, hedefinize belki e, uzun uzun bir gibi görünse Ya da hedefiniz uzun yol arkadaşlar. Yurt dışına mı gitmek? Uzun bir yol olabilir. Ya da hedefinize ulaşmak için uzun uzun süre sürecek arkadaşlar. Bu böyle bir, bir yol çünkü çıktı bize. Ve dediğim gibi belki hedefinize diye düz yolda değil, dolaylı yollarda ve bazı kişilerde çıkamıyorsunuz, bu labirente çıkamıyorsunuz, destek isteyin. Belki birileri size yol gösterir. Evet Başak Burcu, Salı günü geldik. Salı günü, günü bize bulutlar çıktı. Bakar mısınız? Bulutlar ne? Güneş kapatıyor. Evet, bugün biraz e, istediğiniz gibi her şey gitmeyecek. Bazı planlarda değişiklik olabilir. Bazı bazı kişilerde yanlış anlaşmalar olabilir. Yanlışmalar, yanlış anlaşmalar yüzünden belki bir şey iptal edebilirsiniz. Ya da bir şey beklemek zorunda kalacaksınız. Ama e, bu kartın e, iyi önüne de var. Mesela bulutlar yağmur getirir. Yağmur ne yapar? Toprağı besler. Demek ki bu durumlardan dolayı, bazı olaylar dolayı belki tecrübe kazanırsın. Belki e, yanlış e, yeni bir bilgi öğreneceksiniz. Yeni bir e, yeni bir kapınız açar. Çünkü yağmurdan sonra güneş doğar. Bulutlardan sonra güneş doğar. Onun için belki olumsuz giden şeyler e, yeni bir kapı açar size. Her şeyde bir hayır var demek ki var, demek isterim. Ama bu sıkıntı geçici bir sıkıntı, çok büyük bir sıkıntı değil. Bakın bu evet bazı bir şey ters gidebilir. Bize bir şey beklemek zorunda kalacak uzun zaman ya da bir şey yanlış anlaşmalar olabilir bir kişilerde. Ama bu sıkıntı uzun sıkıntılar değil bu ve ne olursa olsun bu da size tecrübe kazanacak e, ve kendinize bundan sonra daha daha yeni e, yeni yollarda daha emin yürüyeceksiniz, daha tecrübeli olacaksınız. Evet, çarşamba günü bize maske çıktı. Bak, maske çıktı. Maske ne demek? Ya da iki yüzlü insanlarla karşıya karşı kalabilirsiniz çarşamba günü bu hafta. Ya da bir durumunuz var, bildiğiniz şeyler var ve bilmediğiniz şeyler var. Bakalım. Bu kart mutlaka açmam lazım. Bildiğiniz şeyler var ve bilmediğiniz şeyler var. Ya mesela arkadaşlar bir sevgiliniz var. Size çok seviyor söylüyor. Evet, bunu söylüyor. Ama kalbinizde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Kalbinizde, kalbinde kötülük mü var? İyilik mi var? O evet size söylediğini söylüyor. Ama kalbi gerçekten gerçek yüzü bunu görmüyorsunuz.
Ya da bir durumunuz var. Mesela iş başvuru yaptınız. Evet, başvuru yaptınız ama bunu ne olacağı, ne sonuç olacağı daha bilmiyorsunuz. Böyle bir duruma karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya da iki yüzlü insanlar, iki yüzlü insanlar ortaya çıkabilir. Bunları yüzünü ortaya çıkartabilirsiniz. Şey, şimdi açıyorum bakalım bildiğiniz. Evet, bildiğiniz, evet. Bildiğiniz şu an e, durum, ev, aile, onunla ilgili bir e, bir durumunuz var. Ama bilmediğiniz şeyler bakalım. Evet, hayatınızda bilmediğiniz, arkanızda birileri, ailende bir bak, aile. Ailede birileri de dedikodum yapıyor. Kötü söylüyor. Bak arkanızda çok ina bak süpürge kartı çıktı. Bak burada bildiğiniz gibi, bildiğiniz kim aile bu ev aile söylüyor. Arkanızda ailende biri çok fazla e, dedikodu mu yapıyor? Size kıskanıyor, bilmiyorum. Artık bu ailedeki kişilere bak, yakın kişilerde dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü arkanızda bak iki bu insanlar iki yüzlü bak. Bildiğiniz ne? Bak bu kart çok güzel, gerçekten çok güzel şeyler açıklıyor. Çok güzel bir resim çiziyor. Bildiğiniz şey ev, aile. Ama bilmediğinizde bu ailenin de birinde iki yüzlü bir insan e, arkanızda dedikodu yapıyor, bilmiyorum, kıskanıyor size, kötülük istiyor. Evet, hiçbir niyet beslemiyor. Ve, ve sizi yok etmek istiyor. Bak bu süpürge size ne yapar? Yok etmek istiyor size. İyi, size hiç iyi, e, iyi olmasını istemiyor. Bak bilmiyorum artık e, belki ailenizde, etrafınızda bu iki yüzlü insanlar siz artık bilirsiniz. Ve bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bu, bu kötü e, aile, yakın insanlar hiç niyeti değil bak. İyi niyet, iyi niyet beslemiyorlar. Ee, Perşembe günü arkadaşlar. Perşembe günü evet güzel bir hoş bir gün. Artık hayatında bir şey değiştirmek isteyeceksin. Bu değişti size kimse artık konmayacak. Artık hayatına her şeyi yer, e, yerine koymak isteyeceksiniz. Ya bazıları için burada bir yolculuk olabilir. Bir uzun bir yolculuk değil. Bir yere mi gideceksiniz? Ama uzun bir, e, çok uzun bir yol değil. Belki şehirde, şehirden bir noktaya bir noktaya gideceksiniz. Ama genelinde işlerinize bakar mısınız? Güneş doğuyor. Yuvanıza güneş doğuyor. Demek ki artık bazı şeyler e, yoluna koyabileceksiniz. Bazı şeyleri değiştirebileceksiniz. Leylekler, mutluluk, güzel bir haber alacaksınız.
Cuma günü. Bak Cuma günü yine bir erkek çıktı. Erkek bize çıktı. Bu bakar mısın? Bu erkek biraz nasıl bir erkek? Burada da pazar günü de erkek çıktı. Bu erkek biraz e, nasıl düzgün giyen, bu da biraz nasıl diyeyim çıplak erkek. Bu artık anlarsınız. Bu erkek belki birileri pis bir erkek. Bak ne diyeyim, pis bir erkek olabilir. Çünkü aklında fare. Demek ki kötü bir niyet var bu erkeğinde. E, dikkatli olmanız lazım. Cuma, cumartesi günü öyle bir erkeklere karşı biraz ahlaksız, ne bileyim diyeyim. E, erkek izleyicileri için söyleyeyim ki evet bugün e, size söylenmiyor. Çünkü erkek için erkek çıktığı için evet boş bir zaman diyor. Özellikle kadınlar için bu dinle e, dikkat etmeniz lazım. Mesela hırsız olabilir. Bu kişi paranızla e, el koymak isteyecek. Sizde bir şey çalmak isteyecek. Bak bu erkek size kötü bakıyor ve niyetleri fare, sinsi bir niyetleri var. E, o zaman e, iş yerinizde dikkat etmeniz lazım. Bak iş pozisyonunuza birilerinize çalmak isteyecek ya da paranıza çalmak isteyecek. Size yara, sizde yaralanmak isteyecek. Bu bir erkek, dikkat etmeniz lazım. Cumartesi günü geldik. Cumartesi evet bize uyanık olmanız lazım ve dikkatli olmanız lazım. Bak fare çıktı. Bugün bir şey kaybolabilir. Paranıza ne bileyim. Mesela arkadaşlar işe geç işe gidiyorsun. İşe geç kalıyorsunuz. Onun için e, taksiye binmeniz lazım. Bak hep zaman israfı oluyor, hem para israfı oluyor. Bak bunu e, cumartesiye çok dikkat etmeniz lazım. Bak böyle paranız israfı olmasınız, e, işin zamanınız israfı olması ve kayıplara. Fare mesela ne demek? Fare bir şey kemirir. Bir şey bozabilir. Mesela ev aletlerinize dikkat etmeniz lazım. Ev araçlara iyi, iyi davranmanız, iyi dikkatli kullanmanız lazım. Bak böyle bir risk var. Böyle olacağı demiyor ama buna önlem alırsınız. Gününüzü sorunsuz atlatırsınız. Yani mesela hırsızlığa karşı mesela ortaya cüzdan bırakmayın, ortaya çantayı koymayın. Ee, her şeyiniz göz üstünde olsun.
Ve cumartesi, e, pazar günü tekrar erkek kartı çıktı. Demek ki bazıları için bir, evet bu erkek biraz daha iyi niyetli erkek. Elinde gül tutuyor. Demek ki iyi bir niyet besliyor. Korkacak bir şey yok burada söylerim. Bu erkek kadınlar için önemli bir rol oynayacak e, bu erkek. E, eşi, se, eşi, baba, kardeş. Erkek için erkek arkadaşı. Bakalım bu erkek ilgili bir açıklayıcı kart bakalım. Evet, bu erkek size e, eğlenceli bir zaman geçireceksiniz. Mesela eşiniz, eşiniz varsa eşi size çiçek alacak, bir sürpriz yapacak. Evet, bir erkek arkadaşlar bir güzel bir eğleneceksiniz. Ama bu zaman evet kısa bir ani, ani bir zaman bir buluşacaksınız ve güzel bir zaman geçireceksiniz. Evet, pazar günü mesela e, aileyle, e, eşiyle, sevgili bir yere bu eğlenmeye mi gideceksiniz ya da bir size bir sürpriz yapacak. Evet, güzel bir anlar bekliyor size. Bu erkekte güzel de bir güzel bir şey bekleyin. Hayatınızda önemli bir rol oynar erkekten bir güzel hediye bekleyin. Pazar günü. Evet, Başak Burcu falımıza sona erdi. Hoşça kalın.